O o o, o Hana. Aa, sevimli bebek. <laughs> Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam. Hey Rauf. Anne neden Rauf oldun? Rıdvan nerede? Rıdvan'ın doktor randevusu vardı. Bu yüzden annesi Rauf'a bakmam için benden yardım istedi. Oo. Merhaba. Ha? Hmm, bebeğin emziği nerede? Gidip bulayım anne. Hana, bebeğe karşı nazik olman gerek. Aa, tamam. Buldum. <laughs> tatlı tatlı bebek. Hoşuna gitti, değil mi? <laughs> Haydi Ömer ve Hana onunla oynayın Paylaşmak mutluluktur ve bizi gülümsetir Vay! Paylaşmak ne zakettir E, A, L, -a, e -a, A, Ş Paylaşmak bir erdemdir Kalpler huzur dolar Rauf'u güldürmek için Oyuncak Ben gidip yemeği hazırlayacağım. Tamam anne. Ay, Rauf onu ısırmamalısın. Seni anneme söyleyeceğim. Anne anne Rauf'a baksana. Bekle biraz canım. Mısırı bulmam gerekiyor çünkü. Ha? Rauf? Güzel bebek, tatlı bebek. İşte bir dinozor. Bak Rauf... Aa! Rauf neden ağlıyor? Ne oldu tatlım? Oo, sanırım emziği kaybolmuş. Bulmaya çalışacağım. -E. Aa! Rauf güzel, sevimli bebek. Hey, neye bakıyorsun sen? Neye bakıyorsun? Rauf bana bakıyor anne. <laughs> hey, ne kadar tombuk. <laughs> aa? Kızım yanağını sıkmamalısın. Aa, aa. Ah canım benim sakin ol. Şş, ol anne. Ah <laughs> canım canım benim. Rauf Ade bakayım. <laughs> Sen çok tatlısın. Ha? Ana. Aa. Bir daha. Aa. Aa. Sen ne Aa. kadar da güzelsin. Ha? Neler oluyor? Ralph ağzıyla ısırıyordu. Bak kafası ıslak. Ana, paylaşman gerek. O daha bebek. Aa, ama ben zaten paylaşıyorum. Kitaplarımı ve oyuncaklarımı paylaşıyorum. Hatta annemi bile paylaşıyorum. Bu beni canım kızım. Paylaşmak sevgi demektir. Abin Ömer paylaşmayı seviyor. Baban da öyle. Biz aile olarak paylaşınca mutlu oluruz. Beni seviyorsun değil mi? Hem <laughs> de çok. Hadi bana sarıl bakalım. <laughs> Annemi paylaşmak istedim. Ana. Sevgiyi başkalarıyla paylaşınca sevgi daha da büyüyecek biliyor musun? Herkese <laughs> yetecek kadar var. Anneni hala kızgın mısın? <laughs> Hayır. Harika. O zaman gel, oynayalım beraber, ha? Kükre, kükre. <laughs> Aa benimle mi paylaşacaksın? <laughs> Aa güzel bebek ama ben artık büyüdüm. Evimizi kullanmıyorum. Paylaşmak nezakettir. Bir o Paylaşmak bir erdemdir. huzurda olan sevimli Rauf. <laughs> Esselamu aleyküm. <laughs> hey arkadaşlar. Annem bizlere paylaşmayı öğretti. Eşyalarınızı paylaşmak güzeldir. Sevgimizi bile. Bu herkesi, herkesi mutlu, mutlu eder. eder. Elhamdülillah. <laughs>